Yat oğlum aşağı.
Selamlar. Bugün sizlerle beraber Dual Sword oynayacağız. İstekler arasındaydı gelen yorumlarda. Open World'de, açık dünyada Dual Sword oynayacağız. Dual Sword benim herkese önerdiğim build'lerden bir tanesidir başlangıç olarak. Çok basit bir build'tir ama aynı zamanda çok güçlü bir silahtır. Build değil, silahtır. Aynı zamanda çok basitliğinden dolayı oyunun farklı yönlerine odaklanmanızı, oyunu daha çabuk anlayabilmenizi sağlar. Hani mekaniklerden ziyade oyunu genel anlamda daha hızlı anlarsınız bu silahın kolaylığından dolayı. Önerdiğim bir silahtır. O yüzden de ne güzel bir videosunu çekiyoruz. Klasik Open World build'im var. Yine gank atmaya müsait bir build. Göstereyim itemleri de. Fiend Cowl var. Mercenary Jacket var. Guardian Boots var. Silahın da pasiflerini göstereyim. Burada sadece W belki Splitting Slash yapabilirim ara sıra. Bunu değiştirmeyi düşünüyorum sadece eğer olursa. Martlock Cape oynayacağım. Aslında açık dünyada Undead Cape olursa biraz daha güvenli oluruz. Biraz daha az ölebiliriz tabii ki. Ama Martlock'la oynamak istedim. Hani biraz duello potansiyelim olsun diye. Healing potu da var, o yüzden değişebilirim. Open World'de Invis potu ile oynayacağız. Şunları çıkartayım hatta. Ve bu build'in fiyatını göstereyim. 650 20K'lık build aslında ama şu şekilde. Avalonian Beef Stew oynayacağız. Sürekli olarak aktif olarak kamp döneceğiz. Zaten üstüme tool'lar da aldım gördüğünüz gibi. Bir Beer Post kadar yani gank atma potansiyeli var. Atacağız gankler ama ve Beer Post kadar gank koşturacağımı düşünmüyorum. Daha çok kamp ve resource falan toplamaya çalışacağım. Onun dışında işte Siphon enerji vesaire bir şey var derken 200K vırıyla zıvırıyla ediyor. Yani neredeyse totalde 1 milyonluk bu build'le dışarı çıkacağız. Dual Sword'umda fazla spec yok. Görebildiğiniz üzere. Sadece Sword'larda Dual Sword kasılı. O da kaç? 79 level. Yani aslında çok güçlü olabildim değil harcadığım paraya göre. Ama oynamak istiyorum ve oynayacağım. Şimdi açık dünyada görüşürüz. Ve rastgele dedik, ilk map'imize geldik. Artık şu ekranda da yazıyor tier kaç map'e geldiğimiz. Şurada da yazıyor hatta. Tier 7 map'e gelmişiz. Quality'miz 5. Muazzam bir map ama bu build'imiz zorlar. Bizim gear score'umuz buraya biraz düşük kaldı açıkçası. Yine de ben başlayacağım. Yapamayacak, edemeyecek olursak şunlardan başlayayım direkt. Değişebiliriz. Bunları rahat yaptım en azından. Şu gördüğünüz Dire Wolf'ler, eğer hani vaktiniz varsa kesmek istiyorsanız kesebilirsiniz. İçinden oyunun sesi mi çok açık bende ya, bir şey oldu. Almanıza gerek yok da sadece kesebilirsiniz. İçinden yavru çıkıyor. 350k falan ediyor biliyor. Denemekte fayda var, arada bir de gördükçe kesin işte. Aha attı lan galiba. <laughs> Arkadaşlar demiştim ya. Çok nadir bir şey ya bu arada bunu almak. <laughs> Bir deneyeyim dedim de. Neyse. Beleşinyo.
Aha. Bir çocuk var burada ama oynaşıyor benden. Büyük ihtimal arkadaşı falan var bunun burada. Olmama ihtimali yok yani. 6.15 oldu zaten. Wolfpack. Yok, burada değil. İnerse savaşacağız ama. Aslında adama dalabilirim de. Sen salaksın kanka ya. <laughs> Sen niye böyle salaksın? Ha, arkadaşı geldi. Arkadaşı değil ama kutuyu çalacak. Aslında lootlayabilirdim ya. Bunu da keserim bu arada da. Bakayım. Azıcık cooldownlarımın gelmesini bekliyorum açıkçası. İnşallah 10 saniye boyunca yetişemez. Biraz yanlış yapmış olabilirim. <laughs> Ya onu dodge'lamam lazımdı. Eşeklik yaptım biraz. M çarparsa dodge'ladım onu aynen. Biraz da bana şans anı oldu ama. Daha D attım. Aa, D atmıştım ya. Neyse. D'den bahsettiğim Purge. Neyse, bunu lootlamamış, en azından almış olduk. Deneyim hata. Ben onu da keserdim ya. Biraz eşeklik oldu bende. En kötü şeye basabilirim. Overcharge falan basabilirdim. Biraz eşeklik oldu. Ama bu hala fight istiyor ya sanki. Kutuda da artıklarını aldım. Eşeklik oldu ya. Onu kesebilirdim. Easy. Hiç zorlamadı ya. Moru zorlardı herhalde. İyi, 183 görmez. Bu adam buradan çıktı. Şimdi slash die yapıp kendini öldürüp oradan mı gelir yoksa arkadaşlarını mı çağırır bilmiyorum da guild evleri burada. Bunda <laughs> bir şerefsizlik var bu çocukta ama hadi bakalım. Neyse, yeşil attı zaten.
Neyse aldım. No. What? Neyse. Arkadaşlar. Quality yüksek yerler takımının önemini bir kez daha öğrendik. Boss'a da aldım da boss tahminimden beni çok zorladı. Ama 100k attı. Nah, loot da atmadı. Böyle kurtları da gördükçe hala kesiyorum. Özellikle enchantlı olanları. Enchantlıları topluyorum da. Bir tane daha kurt alırız belki. Ama o milyonda olan bir şeydi yani. Çok çok nadir olan bir şeydi yani. <laughs> Aldanmayın yani. Ha, ilk map'ten geri dönüyoruz. Bunları <laughs> ne kadar kurt gördüysem kestim, sanki chest gibi içinden bir şey atma <laughs> şansı olan. Çok ilginç bir şey var. Map çok güzel olmasına rağmen, para kastırmasına rağmen hiçbir kamp yerinde yok. Hiçbir kamp aktif değil. Yani öyle garip bir map'ti yani. Ama yine de para kastırdı bize sağ olsun. İlk turumuz başarıyla bittiğine göre şöyle koyalım her zamanki gibi. Manuel koyacağım galiba. 1.25 M kasmışız ilk turdan. İkinci turla devam ediyoruz. İkinci map'e geldik. Bu arada merak edenleriniz olmuşsa eğer 25 dakikada kasmışız. İyi 1.20 M, 200 M. Tam 25 dakikadır kayıttaymışım. Şu an 6-7-3'lü map'teyiz. Güzel. Kamplar görüyorum. Umarım yerlerindedir. Bir tık kalabalıkımsıyız ama bu map çok yakın değil mi? Çok yakın değilmiş yani. Tamam. Tamam, devam ederiz burada. İlk chest'imiz yeşil. Aga be. Valla şey ya, yani 7-3 bile bu build'i zorluyor. Bilmiyorum Dual Sword diye mi IP mi düşük kalıyor ama eminim ki şu IP ile buraya bir X ile gelseydim, bir post veya 100 X ile falan gelseydim çok daha kolay yaparım. Onlar daha iyi PvE'ye dönüyor tabii ki. Dual Sword da kötü bir PvE silahı olmamasına rağmen bilmiyorum, IP'm düşük geliyor herhalde şu an tier 7 yerlere. Pek böyle hani ne derler, efektiflikten de ziyade, efektif zaten yapamıyoruz da güven içerisinde yapamıyorum. Canım çok düşüyor. Tedirgin ediyor bu da beni. Belki yana mı gitsem, tier 6'ymış. Valla şurada bir fight gibi bir şey dönüyor arkadaşlar ama. Aha. Gel bakayım buraya. Vallahi salak salak yürüdüm ama yine de yakalayacağım sanırım. Food'um bitmiş bu arada. <laughs> 200k. Adam çok canı düşmüştü. Size bahsettiğim olayı adam yaşıyordu işte. Böyle food'um bitmiş, onu da içeyim. Yani map'teki moblar çok güçlü, çok can indiriyor. Adamı %10 canla bedavadan yakaladık. Ulan.
Ama demin aynı bahsettiğim nedenden dolayı da gank atmak bir o kadar da elverişli burada. Belki map değişmem ama şöyle bir 2-3 kamp gezeyim ya. <laughs> Belki buluruz bir şeyler. Common Treasure buldum. Bedava alırız abi. Bu arada map'i terk edeceğim. Map çok aktif yani, durmadan şu AQMS klanı zaten çok her yerden adamları çıkıyor. Yani dur bir sende. Bırak beni. Aynı zamanda kamp dönülsen dönülmüyor. Durmadan birileri yanından geçiyor. Kamp çok güçlü falan filan derken. Öyle şu bakıyorum bir kamplara da adam var mı diye. Aha. Gördü ama sanırım. Ve ses kesildi. Tam buranın girişi nerede ya? Allah kahretmesin. Hayır. Hadi düşürün şunu. Aa! Abi girişini ayıkamadık ya. <laughs> Gördünüz mü saçmalığı? Bir canı kaldıydı. Allah Allah arkadaşlar, benim bilmediğim bir şey mi geldi oyuna yani? Şu map'teki bütün kamp olmaya 1, 2, 3, 4, 5 tane yere baktım. Hiçbirinde kamp yok. Ve koskoca map'te sadece bir tane dandirik boss bulup kesebildim. Bir önceki ilk map'imizi hatırlıyor musunuz? 1.5 M kastımız işte. Orada da mesela hiç kamp yoktu. Ne oldu bu? Bir şey mi oldu anlamadım yani. Böyle bir şey çok nadir denk geldi. Bir şimdi deminki map'e döneceğim. Şu gank'i faillediğimiz map'e. Orada bir şeyler yapmaya çalışacağım ben. Ne yapayım? Valla çıktım o map'ten. Yani çok <laughs> saçma sapan bir serüvendi benim adıma. Hiç böyle bir şey yapamadık yani. Bir resetleyeceğim ya map'i. The fuck? Fena öldüm arkadaşlar ya. Şu zindana girse miydim acaba? Lan <laughs> ya bunu da bilerek yapıyorlar işte.
Ya son anda vurdu, gördünüz mü W'm? Onu <laughs> yani adamın şansı işte, yapacak bir şey yok. Ya. <laughs> Aga abi şu an oynanacak değil. Kaç kişi oğlum bunlar ya? W'm değmese bu arada atabilme şansım vardı orada. Bir saniye daha bekleyeyim dedim hani iyice uzağa gideyim diye de W'm çarpınca fight'a girdim. Neyse. Bir daha çekeceğiz bu build'i. Arkadaşlar Albion'da bu da var. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha build yaptım. Bu sefer toplayıcılıkları almadım. Yani şöyle 1 milyonluk build yaptım. Undead Cape aldım bu sefer. Hani demin çok fark eder miydi Undead Cape'in olup olmaması bilmiyorum ama Undead'le oynayalım bu sefer de. Yani arada fark görmüş oluruz. Eğer görebilirsek. İlk map'te kastığımız, yani ilk yarım saatte kastığımızı son yarım saatte geri verdik. Şu an tam bir saat olmuş. Yine sanırım bir 200k falan kârdayız ama yani yapacak bir şey yok. Yeni map'imize gidelim. Şöyle güzel bir yere alsın bu sefer, yani hatırınca bir yere alsın. Benim kapışabileceğim bir yer. Heh, şöyle mesela bu map'te güzel kamp dönebiliriz eğer kamp varsa. 10 dakikaya medium chest var. Burada da büyük ihtimal şenlik olur biraz sonra. <laughs> Neyse. Senden yavru almaya çok ihtiyacım var. Aha <laughs> ya agam be. Oyun da bir yerden alıyor ama bir yerden veriyor arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de yeşil attı. Ya <laughs> Allah. 4 dakikası var şu medium chest'te. Orada bir varlık gösteririz illaki. Alıp alamayız bilemiyorum ama bir orada bulunmak lazım. Bazen çünkü herkes korkuyor, gitmiyor. Veya ne bileyim bir fight patlıyor. Sen orada bir fırsat buluyorsun, alıyorsun. Gitmekte fayda var tabii ki. Keşke binmeseydim bu arada. Bundan güzel fight atardık ya. Bu niye böyle şeyler koşturuyor? Gel bakalım. Gel sen de fight atalım. Mercenary. Koşmamı kullanmam gerekecek yanına gitmek için. Onu bekliyor büyük ihtimal. Yaklaşsın be. Hadi attım ya, ne yapayım. W'm yokken kullanmam Mercenary'mi biraz. Bir de şu W'mü... Ne yapıyorsun lan? W'mü dash'ine saklayabilirdim. Benim çok dash'im var kanka ya. Çok dash'im var. İyi ama fight'a girmek istemesi falan ne güzel lan, helal olsun çocuğa.
Başta sandım ki arkadaşları falan gelecek. Bunun kaç dakikası kaldı? Çabuk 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 çabuk. Evet. 1 2 3 4. Sen en güçlüsüsün. Sana bir join desem. Ha, decline oldu. Kaç kişisiniz siz? Gelin bakayım beni partiye alın ha. Ama biz güçlü tarafız amına koyayım. Benim de baitlemiyorsunuz inşallah ya. Bakalım. Sildim Hunter ceketini ama biraz overkill oldu zaten, bu çocuk çoktan ölmüştü. Ama bunlar umarım beni partiden atıp kesmezler. Healer'ları falan var ya. Umarım partiden atıp kesmezsiniz beni ya. Healer'ları olmasa korkmam da. Orada akıllıca bir parti girişi yapmışım. Niye kaçtın mı? VP yazdı. Türkmüş lan. Ben kaçmadım ki. Ben niye malım ya? Yeşil. Senin bunlar da arkadaş değildi ya. Ya şurayı yapmam, şu kampı yapmam herhalde bir 40 saniye falan. Hadi o yani 40'tan az saniye sürmüştür. Yani demek istediğim bu, kendi kalibrendeki bir map'e girdiğin zaman yani daha hızlı yapıyorsun ve canım hiçbir zaman %90'ın altına falan düşmemiştir. Daha hızlı yapıyorsun, daha safe oluyorsun ve çok daha fazla map'in diğer şeylerinden yararlanabiliyorsun. Kendi kalibrendeki map'e girmenin önemi bir kez daha vurgulamak istedim. Şurada mesela bir chest daha çıktı. O da bana vurgulayacak mı acaba? Bir yeşil chest daha. Ben geç açtım ama ya. Ya bunu ayrı ayrı attı. Parti Kur'an'la alakası var onun galiba. Öyle ayarlı. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Şerefsizler bak. <laughs> Ulan var ya son saniyede bastım ha. Demin neden yapmadınız? <laughs> Healer olmasa ben bundan 40 kere fight atarım da. Biraz skillini harcatırsam ya yok. Healer'la kesemem herhalde ya. Miskili kesiyor bir de. <laughs> Ya orada konuşamadım. Acayip ambulans geçiyordu da. Size gidiyor muydu ses emin olamadım. Her neyse.
Şey ya, iki kişi healer'la illaki birini kesebiliyorsun ama şöyle bir şey var. Atıyorum 1600 IP'sindir sen. Karşındakiler de 1600 1600'dür. Biri healer'dır, biri DPS'tir. Kesme şansın daha yüksek bence düşük IP'lere göre. Düşük IP'de çünkü senin o damage'in yetmiyor. Bir de healer'ı kesecek build'in varsa eğer, atıyorum yani Hellfire Potion'lı, stun'lı mıtanlı bir şey oynuyorsan 2 vs 1 falan healer'lara karşı oynayabilirsin. Ama benim build'imin bir burst damage'i yok. Dolayısıyla yani ben bir healer'a karşı ne kadar düşük IP olsa bile kazanma şansım çok düşük. Özellikle 2 vs 1 ise. Aklı varsa görmüştür ama deneyeceğiz. Görmüş. İn, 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 in. <laughs> Nice. İşte sonuna kadar bekleyin işte bu yüzden. Adam akıllı ama moblara ölmeye çalışıyor. Ama ölemedi. Öyle bir orayı. Ya da bunlar zaten lootlattırmayacak değil mi beni? Keseyim en iyisi. Adam ayıktı. Akıllılık yaptı. Ama son saniyesine kadar bekledim görünmezlik potumun. Çünkü böyle olduğu zaman alttan inebiliyorlar. Daha uzun süre beklemesi lazımdı. Bunda daha değerli bir şey yok yani. Zaten adam yaktığım pot parasına da değmedi. O da ayrı bir konu da. Ne yapalım? Adam gördün mü kesmen lazım Albion'da. Çünkü çantasında ne olduğunu bilemezsin. Belki bir tane kamp kesti. Ve o kampta 1 milyonluk item aldı. Yani atabiliyor mu? Atabiliyor. Evet, biz bu map'teki misyonumuzu tamamlamak üzereydik. Şuradan da bir yavruyu alıyorum. Öyle tamamlıyoruz. Ver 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 ver. Alan. Epik olmaz mıydı verseydi? Neyse. Map'teki misyonumuzu tamamladık. Etinden suyundan her şeyinden yararlandık. Zaten üstüne doldu. 1.4M değil 1.3M kasmışız. Bu sefer şöyle yapabiliriz. From inventory diyelim. Neresinden? Nice. 2.8M olmuş. Bir tane 1 milyonluk build bayılmıştık. Şimdi potumu şeyimi falan tazeleyeyim. Son böyle bir yarım saat 40 dakika daha oynayalım bakalım. Ama sen yeşil at kanki, tamam. Yeşilden başka chest gördük mü lan? Vallahi görmedim ha. Fark etmedi bence. <laughs> Ne yapacağız kankam? Hayır. Hayır. Ya olması gerektiğinden fazla açtı mesafeyi. <laughs> Ay, Soldier varmış lan. Hiç bakmamıştım ha. Yani o kadar çok IP avantajım var ki dürüst olmak gerekirse. Herhangi bir şeyine bakmama gerek yok ya. Öyle de yaptım zaten. Hiçbir şey kırmadığı için sağlam aldık sayılır. Yani 4-2 set aldık. Allah Allah. Ulan yeşilden başka chest almadık ya. Valla içeride yine bir ses duydum. Adamı bu sefer inceleyemedim. Gördü ya. Hadi in. Mercenary'si var. Ama koşmasına harcarım artık herhalde. Sakın ev benim deme de. <laughs> Ah canım, ah canım. Skill'lerim yokken kesebilir. Ya yine yeşil ya. Bir şey var sanki yani bu kadar. Yani <laughs> nasıl yeşil gelebilir? Haydi hayırlısı diyoruz. <laughs> Aga be, anla ki. Aa, geri dönüyorum. Çok bir aksiyon olmadı map'te. Map'teki her şeyi de yaptım ama bir şey kasamadık yani. Biraz bakir bir map çıktı. Yani aslında güzel güzel chest'leri döndüm de chest'ler hiç yani hepsi yeşil attığı için adam akıllı para kasamadık. Bir tane daha map gireceğim artık, onunla beraber sonlandırırım herhalde. Yok arkadaşlar, dönemeyeceğiz herhalde ya. Allah Allah. Neyse, map atmış. Lan bir mavi at, bir yani silver at yani, anladın mı? <laughs> Ama ne kadar fame kastık lan acaba bugün? Adam çok fena gank yiyor şu anda. <laughs> Valla son anda bindim. Burada değişik şeyler oluyor ama bu indirecek galiba beni. İndiremedin. İndiremedin değil mi? İndirdin. Kaçarım herhalde ya. Atına binmeyi akıl eder mi? Eder büyük ihtimal. Kaçabilir miyim? Şuraya girersem. Gördü ya. Ne yapabiliriz emin değilim arkadaşlar.
Kaç kişi geldiler? <laughs> I don't know man. <laughs> Bir şeyler yapacağız ama. Skill'i de harcadı aslında. Ama benim aklımda bir plan var. Tek mi ya? Nerede oğlum bu buff? Ha, arkadaşı da varmış. Hayır ya. Tüh. Bir şeyler yapmaya çalıştım. İyi niyetimle oynadım ama şu buff'ı almak istiyordum da bu buff. Tüh. Onu buff'ı alsaydım hangi buff'tı lan acaba, gözüküyor mu? Allah sizi kahretmesin ya. Denedik. Tam 2 saat olmuş bu arada arkadaşlar. 2 saat 1 dakika. Anla ki. 2M verdik. Bakalım. 3.3M kazandık. Biraz Silver'dan gelmiştir. Biraz bir yerden gelmiştir. Bak bayağı da fame kasmış olabiliriz ha. 16 tane 20K'lık var. 53 tane 10K'lık var. Güzel de fame kasmışız bence. Yani 2 saatin sonunda 1.3M. Biraz da silver vesaire bir şey. Gerçi o da teleport parasına saysak. Ya 1M gibi bir şey kasmışız aslında, çok değerli bir şey değil de. En azından zarar etmemişiz. Oynadığımızda yanımızda kalmış. Her şey çok daha güzel olabilirdi. Bu videoyu bu şekilde paylaşmayı düşünüyorum açıkçası. Umarım hoşunuza gider. Yani Albion böyle bir oyun. Böyle şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok. Eğer hani beğenmediyseniz aşağıda yazarsanız sevinirim. Daha farklı videolarda çıkartmaya çalışırız. Hani daha böyle kazandığım videoları mı koymam lazım her zaman bilmiyorum ama bu da Albion'un bir gerçeği. Önemli olan izlerken eğlendiniz mi eğlenmediniz mi onu merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Dual Sword'da böyle oldu arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın.